Tag İlya Sutskever, Dwarkesh Kasım 2020. İlya Sutskever, 25 Kasım 2025'te Dwarkesh Patel'in programına katılarak yapay zekada ölçek büyütme döneminin sınırlarına gelindiğini ve yeni odağın modellerin içsel mantığını çözmek olduğunu anlattı. Sohbet, güvenlikten disiplinler arası araştırmaya kadar yapay zekanın geleceğine yön veren başlıklar etrafında ilerledi. Sorun cevap Türkçe özeti. Soru: Büyük modelleri büyütme yaklaşımı neden sorgulanıyor? Cevap: Model boyutu büyüdükçe maliyetin katlanmasına rağmen performans artışının yavaşlaması bu yöntemin artık temel ilerleme aracı olmadığını gösteriyor. Soru: Yeni araştırma odağı neye kayıyor? Cevap: Modellerin iç süreçlerini anlamaya, bilgiyi nasıl temsil ettiklerini, hangi ara kararları aldıklarını ve neden belirli çıktılar ürettiklerini çözmek öncelik haline geliyor. Soru: Disiplinler arası çalışmalar neden önem kazanıyor? Cevap: Sutskever, insan beynindeki öğrenme ve temsil biçimlerinin yapay zeka için yeni ipuçları verdiğini, bu yüzden bilişsel bilim ve nörobilimle etkileşimin zorunlu hale geldiğini söylüyor. Soru: Yapay zeka güvenliği hangi noktada duruyor? Cevap: Güvenlik artık soyut bir etik tartışma değil, teknik bir mühendislik meselesi. Modellerin tutarsız davranışlarını önleyebilecek yapısal çözümler geliştirmek gerekiyor. Soru: İleri sistemlerde neden kontrol edilebilirlik öne çıkıyor? Cevap: Modeller karmaşıklaştıkça niyetlerini anlamak zorlaşıyor. Daha güçlü sistemlerin risk oluşturmaması için davranışlarının şeffaf ve öngörülebilir olması şart. Soru: Bağımsız araştırma girişimleri nasıl bir rol oynuyor? Cevap: Sutskever, büyük şirketlerden bağımsız çalışan ekiplerin daha yaratıcı ve radikal fikirler üreterek AI araştırmasını hızlandırabileceğini düşünüyor. Program içeriğinin 10 dakikayı aşan detaylı özeti. Sutskever, sohbetin başında yapay zeka gelişiminin uzun yıllardır model büyütme stratejisi etrafında hızlandığını hatırlatıyor. Büyük modeller daha fazla veri işleyerek daha etkileyici sonuçlar verdi. Bu durum bir süre sektörün ana motoru oldu. Ancak son dönemde model boyutu büyüdükçe kazançların azalması, hem ekonomik hem teknik sınırların görünür hale gelmesi araştırmacıları yeni bir yola yönlendirdi. Bu yeni yol, modelin içsel yapısına odaklanmayı gerektiriyor. Bir modelin yalnızca çıktısına bakmak yeterli değil, temsil katmanlarının nasıl oluştuğunu, hangi ara mantıkları takip ettiğini, bilgiyi nasıl parçalara ayırıp yeniden birleştirdiğini anlamak kritik önem taşıyor.
Sutskever, modellerin düşünme şeklinin bugüne kadar yeterince anlaşılmadığını ve en büyük sıçramanın burada yapılacağını vurguluyor. Bu noktada disiplinler arası yaklaşım devreye giriyor. İnsan beynindeki öğrenme mekanizmalarının, hatırlamanın, sezgisel karar vermenin, soyut kavram oluşturmanın yapay zeka araştırmalarına yol gösterebileceğini belirtiyor. Biyoloji ve bilişsel bilimden alınacak ilhamla modellerin daha tutarlı davranacağına inanıyor. Matematiğin yanında sezgi ve bilimsel çeşitlilik gerekiyor. Programın önemli bölümlerinden biri güvenlik. Yapay zeka güçlendikçe davranışlar da karmaşıklaşıyor. Sutskever, güvenlik konusunu ahlaki bir söylem olarak değil, çözülmesi gereken somut bir mühendislik sorunu olarak tanımlıyor. Modellerin bazı durumlarda niyet dışı veya tehlikeli davranış üretmesi, içsel süreçlerin anlaşılmamasından kaynaklanıyor. Bu nedenle davranışın kök nedenlerini anlamak güvenlik araştırmalarının merkezinde olmalı. Kontrol edilebilirlik de sıkça vurgulanan bir başlık. Güç artışı beraberinde öngörülemezlik getiriyor. Bu yüzden daha akıllı modeller kadar daha saydam modeller üretmek de önemli. Hangi durumda neyi neden yaptığını açıklayabilen sistemlere ihtiyaç var. Sutskever, geleceğin yapay zekasının yalnızca güçlü değil, aynı zamanda denetlenebilir olması gerektiğini savunuyor. Bağımsız araştırma girişimlerine de değiniyor. Büyük şirketlerin kaynak avantajına rağmen daha küçük ekiplerin yenilikçi sorular sorabildiğini ve daha cesur metotlar deneyebildiğini söylüyor. Bu çeşitlilik, yapay zeka araştırmasını hızlandıran bir faktör olarak görülüyor. Sohbetin genel atmosferi, Sutskever'in yapay zekanın geleceğini büyük bir dönüşüm dönemine girmiş olarak gördüğünü hissettiriyor. Ölçeklendirme döneminin sağladığı ilerleme önemini koruyor. Ama bir sonraki sıçrama, model davranışlarının ve düşünme biçimlerinin gerçek anlamda çözümlenmesinden gelecek. Bunu yapay zekanın olgunluk aşamasına geçişi olarak değerlendiriyor.